Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Monza ile Milan karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Monza ile başlayalım. otuz puanla ligin orta sıralarında yer alan Monza son iki maçından da golsüz beraberlikle ayrıldı. Milan ise bir sıfırlık Napoli galibiyetinden sonra UEFA Avrupa Ligi'nde de Rennes'i üç sıfır mağlup ederek tur kapılarını sonuna kadar açmıştı. Ligde elli iki puanla üçüncü sırada bulunan Milan son üç deplasman maçını da üçer gol atarak kazanmayı bildi. Ş L K dönem Monza'yı üç sıfır mağlup eden Milan'ın bu karşılaşmadan da galibiyetle ayrılmasını bekliyorum. M S iki bir nokta elli sekiz yirmi iki kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.